İsraf kelimesi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü israf kelimesi kökeni baz alınmadan sadece zahir anlamda ve düz bir şekilde motormot ele alınmak suretiyle anlamı tam olarak anlaşılmamaktadır. İsraf kelimesi bildiğimiz anlamda israf anlamına da gelir ki Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ayetler de mevcuttur. Yani yemeği çöpe dökmek, fazla harcamak, parayı fazla tüketmek, enerjiyi fazla tüketmek gibi anlamlara da gelir israf kelimesi. Fakat sadece bu değildir. Bunu biraz izah etmek istiyorum. İsraf dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Malı İslamiyet'in uygun görmediği yerlere dağıtmak olarak görüyoruz. İsraf dediğimiz şey kötü bir huydur ve haramdır. İsra suresi 27. ayette saçıp savuranlar diye geçer. Şüphesiz şeytanlarla kardeş olmuş olurlar. Şeytan ise Rabbine karşı pek nankördür. Çünkü saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Evet. Ondan sonra da şeytan ise Rabbine karşı çok nankörlük etmiştir. Çünkü savurganlar şeytanların dostlarıdır diyor. Evet, Araf suresi 81'de de doğrusu siz israfçı bir kavimsiniz diyor. Burada kastedilen kavim Lut Aleyhisselam'ın kavmidir. Siz kadınları bırakıp erkeklere şehvetle yanaşırsınız diyor ayette. Yani oradaki erkekler bildiğiniz gibi bu olayı gerçekleştiriyorlar ve erkeklere yaklaşıyorlar. Ki bununla ilgili birkaç tane daha rivayet var. Fakat konumuz o değil. Furkan suresi 67. ayette onlar ki karşılıksız bağışta israf etmezler, cimrilik de etmezler. İkisi arasında ölçülü ve hakkaniyetlidirler diyor. Burada kastedilen israf bizim bildiğimiz anlamda israftır kardeşler sadece. Fakat bu Araf suresi 81'de az önce ifade etmiş olduğum ayette, Lut kavmine hitap eden ayette doğrusu siz israfçı bir kavimsiniz. Siz kadınları bırakıp erkeklere şehvetle yanaşırsınız diyor. Burada israf nedir? Ne olarak geçer? Varlığının hakkını verememek. Kendisine emredilen hususların dışında fiiller ortaya koymak. İnsanlığının, halifeliğinin hakkını verememek suretiyle günahlara ve haramlara düşmek olarak ifade edebiliriz ki daha çok açılabilir. Aynı şekilde İsra suresi 27'de de saçıp savuranlar yani israf edenler diyebiliriz. Şüphesiz şeytanlarla kardeş olmuş olurlar diyor. Bakın burada da kastedilen şey bildiğimiz anlamdaki israfın daha ötesidir.
İsraf kelimesinin anlamını motormot ele almamalıyız. Geniş bir yelpazede ele almamız lazım. Çünkü diyor ki şeytanlarla kardeş olmuş olurlar diyor. Şimdi diyelim ki bir insan var, böyle sık sık yemekleri çöpe döküyor ediyor. İşte biraz fazla harcıyor gibi. Bu insan şeytanlarla kardeş olmuş olur mu? Allahu alem biraz fazla bir ifade değil mi? Şeytanlarla kardeş olmak. Burada kastedilen şey o anlamda bir israf değil. Çünkü diyor ki şeytan ise Rabbine karşı pek nankördür diyor ayetin devamında. Burada nankörlük ihtiva eden bir işlev ortaya koymuş İsra suresi 27. ayetin muhatapları. Hitap onlaradır. Çünkü saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı nankördür diyor. Bu ayette de. Sadece bildiğimiz anlamda israf olarak ele alınmaması gerektiğini düşünüyoruz. Evet. Biraz Enbiya suresine baktığımız zaman da orada da onları, yani nebileri yemeğe ihtiyacı olmayan bedenli olarak meydana getirmedik. Onlar ebedi kalıcılar da değiller diyor. 8. ayette. 9'da da sonra onlara bildirimimizi gerçekleştirdik. Onları ve dilediğimiz kimseleri kurtarıp müsrifleri helak ettik ifadesi kullanılmıştır. Yani israf edenler anlamında kullanılmıştır. Burada da kastedilen şey bildiğimiz anlamdaki israf değil kardeşler. Çünkü buradaki kimseler nebileri ilah olarak görüyorlar. Yahut da ilah olması gereken, yemek yememesi gereken, çarşı pazar gezmemesi gereken, normal bizim gibi bir bedeni olmaması gereken, hazineleri olması gereken, yardımcıları olması gereken, etrafında hizmetli melekleri olması gereken ilahiri kimseler olarak gördükleri için onların hakkını verememek suretiyle onlar müsrif olmuş oluyorlar ve dolayısıyla bu yaptıkları şey onların helak olmasını sağlıyor. Onun için de Enbiya suresi 9'da zaten müsrifleri helak ettik diyor. Ayeti bağlamıyla ele aldığımız zaman da burada kastedilen israf kelimesinin bildiğimiz anlamdaki israf kelimesinin daha ötesinde olduğunu açık bir şekilde görmekteyiz. Mesela Buhari'de bir hadis var. Yiyip için, giyinin ve tasadduk edin. Fakat israf ve kibirden sakının diyor. Bu hadiste. Bakın kardeşler, bu hadiste israf ve kibir Arapçasından da bakabilirsiniz. Yan yana kullanılmıştır.
İsraf ve kibir Muhammed Aleyhisselam tarafından bu hadiste yan yana kullanılmıştır. İsraf ve kibir bir aradadır. Neden? Duhan suresine baktığımız zaman orada diyor ki Firavundan bahsederken muhakkak ki o üstünlük taslayan, yani kibirlenen, israf edenlerden de diyor. Duhan suresi ile ilgili bir videom var. Bakın orada Firavundan bahsederken yani bir benlik sembolünden bahsediyor. Burada bildiğimiz anlamda sadece bir tahta oturan Firavun'u düşünmeyeceğiz. Firavunluk yapan kimse benlik taslamıştır, büyüklük taslamıştır ve kibir içerisindedir. Dolayısıyla da o israf edenlerdendir. İsraf ve kibir bir aradadır. İsraf dediğimiz zaman aynı zamanda kibiri de bunun içine dahil etmek zorundayız. Evet, israfın zararları biliyoruz. İsraf edenlerin şeytana, Firavun'a ve Lut Aleyhisselam'ın kötü kavmine benzetildiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın bunları sevmemesi ve bunlara sefih demesini görüyoruz. Ve bunların, bu kimselerin ahirette azap çekmeleri, dünyada aşağı, muhtaç duruma düşmeleri ve pişman olmaları ile ilgili ayetleri Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Bütün bunları ele aldığımız zaman israf kelimesini tek düze ele almamız gerektiğini açık bir şekilde görmekteyiz. O anlama da gelir. Bildiğimiz anlamdaki israf anlamına da gelir. Çünkü bununla ilgili ayetler olduğu gibi hadisler de mevcuttur. <clears throat> Hadis kitaplarında ve kaynaklarında ayetler de mevcuttur. Bu anlamda vardır ama sadece bu anlamda değildir. Daha derin bir skalada, daha geniş anlamda ele aldığımız zaman ortaya daha başka anlamlarda çıkmaktadır. İsraf dediğimiz zaman işin içine kibir girer, üstünlük taslamak girer, şehvet girer, cimrilik girer, Nebi ve Resulleri tanımamak, onların hakikatini anlamamak girer, büyüklük taslamak girer, Rabbine karşı nankörlük etmek girer, ilahiri. Allah Subhanahu ve Teala bu kelimeleri doğru bir şekilde geniş anlamlı, geniş yelpazede anlamayı ve buna göre yaşamayı bizlere nasip etsin.